Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Soru çözüm videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. AYT konusuyla karşınızdayız. Logaritma sizler için güzel sorular hazırladık. Evet, ilk sorumuz. F ve G üstel fonksiyonları için fx fonksiyonu artan, şöyle yapalım mı? Giderek artıyor. Gx fonksiyonu azalan. Ancak dikkat ederseniz her ikisi de üstel fonksiyon bu arada. Buna göre ABC toplamı 18 ise A en az kaçtır? Şimdi bir kesirli ifade vermiş, x'i tepesine yazmış ve bu artan fonksiyondur diyor. Eğer bu artan fonksiyonsa bu bir bileşik kesirdir. Çünkü basit kesirlerde biliyorsunuz x değeri büyüdükçe sayı ne yapardı? Küçülürdü. O zaman bu bileşik bir fonksiyonsa a, pardon şöyle yapalım mı? Özür diliyorum. A büyük eşittir B, hayır özür diliyorum. A büyüktür B hatta. Neden? Çünkü eşit olursa gene artan olmaz. Doğru, eşit olursa bir bileşik fonksiyon olur ama A bölü B ifadesi eşit olduğunda 1 olur. 1 üzeri x artan bir fonksiyon değildir. Devam edelim. C bölü B azalandı. Demek ki bu basit kesir. Yani C bölü B 1'den küçük bir değer. O zaman C B'den küçük olmalı. C B'den küçükse burayı C diye yerleştirebilir miyiz? Evet. Şimdi bunların toplamı 18. A'yı bunların içerisinde en büyük seçebilirim. Ama diyor ki A en az kaçtır? Büyükler içerisinde en küçüğü seçmek için toplamları 18 mi? 3'e böl 6. Buna 6 dersiniz. Buna 5 dersiniz. Buna da 7 derseniz şayet A'nın alabileceği en küçük değeri bulmuş olursunuz. Sorumuz üstel fonksiyonlarla ilgiliydi. Biliyorsunuz logaritmik fonksiyonlar üstel fonksiyonların tersidir. Üstel fonksiyonlardaki bazı soruları logaritmayla da çözebiliyoruz. Bölünerek çoğalan bakteri türünün deney ortamında ne kadar hızlı çoğaldıkları inceleniyor. Şekilde ortama koyulan bir tane bakteriden her saat sonunda toplamda kaç tane bakteri oluştuğu verilmiştir. Buna göre 23. saatten sonra gelen bir saatlik sürede ortamdaki bakterilerin sayısı kaç kat artar? Kaç kat artar değil de kaç artar? Özür diliyorum, yanlış okudum. Bir an dedim yanlış mı yazılmış ama yanlış okumuşum. Şimdi 23. saatten sonra 1 saatlik sürede bakteri sayısı ne kadar artıyor? Dolayısıyla 23 ve 24. saatlerdeki bakteri sayısını bulmam lazım. Başlangıçta 2 üzeri 0 yani 1 bakteri var. 1 saat sonra 2 üzeri 1, saat 2'de 2 üzeri 2, saat 3'te 2 üzeri 3, 0'da başladığımızı farz edersek. O zaman saat 23'te 2 üzeri 23 bakteri olacaktır. Saat 24'te yani sonraki 1 saatlik sürede ne kadar arttığını bulmalıyız. 2 üzeri 24'e çıkmayacak mı bir saat sonra?
Buradan buradan buraya geçene kadar ne kadar artmış? 2 üzeri 24'ten 2 üzeri 23'ü çıkartacaksınız. Arkadaşlar 2 üzeri 24'ü 2 çarpı 2 üzeri 23 diye düşünebilirsiniz. 2 üzeri 23'ü çıkardığınızda 2 tane 2 üzeri 23'ten bir tane 2 üzeri 23 çıkardığınız için cevap 2 üzeri 23 olacaktır. 2 üzeri 24'ü bu şekilde yazdığıma dikkat edin lütfen. Dolayısıyla doğru cevap ne olur? C şıkkı. Şimdi geliyoruz üstel fonksiyonlarda grafikler nasıl çıkardı karşımıza. Yukarıda grafiği verilen üstel fonksiyonda m kaçtır? Şimdi normal bir fonksiyon gibi düşünelim. Üstel olması bizi o kadar da aslında enterese etmiyor. Burada sıkıntı ne? Üstel fonksiyonlarda ya da logaritmik fonksiyonların şöyle eğriler şeklinde gelmesi ya da gitmesi. Buna önem veriyoruz biz. Şimdi x yerine 0 koyduğumda sonuç 2 çıkmış. O zaman x yerine 0 yazalım. A bölü b üzeri 1 olur burası. 2'ye eşitse demek ki a bölü b 2. Yani benim fonksiyonum 2 üzeri eksi x artı 1 şeklinde tanımlanmış. İlk adımı çözdük. Daha sonra x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak sonuç m olacak. X yerine eksi 2 yazın. 2 üzeri eksi eksi 2 artı 1'den 2 üzeri 3 yani 8 olacaktır. Evet, şimdi yavaş yavaş logaritmaya bağlanıyoruz. Theta bir gerçek sayı olmak üzere x eşittir 2e üzeri 2 cos theta ve y eşittir e üzeri sin theta olduğuna göre x ile y arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Aslında burada bir parametrik gösterim vermiş ve bizden nasıl bir bağlantı kurabilirsiniz diyor. Farkında mısınız? Ln kare, ln kare ama burada hep ne var elimizde? E var. Acaba bunları nasıl ln haline getirebiliriz? Her iki tarafın ln'ini alın. Ln x eşittir. Ln e üzeri 2 cos theta olduğuna göre 2 cos theta başa inecek. 2 tane cos theta olacak. L çarpı ln e. Ln e nedir? 1'dir. Yazmaya gerek yok. Aynı şekilde burada da ln ln. Yine ln y olacak bu sefer eşittir. Ln e üzeri sin theta olduğu için sin theta başa inecek. Ln e'yi yazmaya gerek yok. Şimdi ln x'in karesi ln y'nin karesi nasıl bir bağıntı elde edebilirim? Sin theta cos theta bir aradaysa ve kareler varsa sin kare artı cos kare eşittir 1. Trigonometrideki bu formülü düşüneceksiniz. Bakın şimdi 2'yi karşıya atıyorum. Ln x bölü 2 eşittir cos theta. Ln y eşittir sin theta. Buradan birincinin karesi yani ln x'in karesi bölü 4 artı ikincinin karesi ln y'nin karesi eşittir sin kare artı cos kare olmayacak mı? Yani 1. Olay bitti. Ln kare x bölü 4 artı ln kare y eşittir 1. Payda eşitleyelim. Buraya 4 gelecek. Buraya da 4 gelecek payda eşitlediğimizde. O zaman ln kare x artı 4 tane ln kare y eşittir 4. O da hangisi olacaktır? A şıkkı olacaktır.
Benzer bir soru y'nin x türünden eşitini soruyor. Y'nin x türünden eşiti, pardon x'in y türünden eşiti. X'i bulmaya çalışalım. Y çarpı e üzeri x, içler dışlar çarpımı yaptım. E üzeri x eksi 1. E üzeri x'i şöyle yapalım. Eksi 1 bu tarafa artı 1 olarak gelir. E üzeri x eksi y çarpı e üzeri x. O da e üzeri x parantezinde 1 eksi y oldu. Yani e üzeri x eşittir 1 bölü 1 eksi y. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü benden x'i istiyor. X'i istediğine göre her iki tarafın nesini alacağım? Ln'ini. O zaman x başa gelir. Ln e. Ln e 1'dir yazmaya gerek yok. Ln 1 bölü 1 eksi y. Bitti mi? Yine bitmedi. Çünkü cevap şıklarında böyle bir şey göremiyoruz. Peki bunu nasıl yaparız? Ln 1 eksi ln 1 eksi y diye yazabilirim. Bu birinci adım. Çünkü bölüm şeklinde ise fark haline getirebiliriz. Ln 1 sıfırdır. Logaritmada içerideki değer 1 olursa sonuç 0 oluyor. O zaman eksi ln 1 eksi y, bu var mı? Var. Burada aklınıza şu gelebilir. 1 eksi y'yi eksi parantezine alayım, eksiyi dışarıya atayım. Logaritmada kesinlikle öyle bir şey yoktur. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Aşağıdaki tablo y eşittir fx ya da logaritma a tabanında x ifadesinin işaretleriyle doldurulacaktır. Buna göre doğru işaretleme aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi diyor ki taban basit kesir ama içerisi de basit kesir. O zaman bu artı mı olur, eksi mi olur? Hemen değer verin. Basit kesire 1 bölü 2 diyelim. Logaritma 1 bölü 2 tabanında 1 bölü 2. Sonuç ne olacaktır? Artı olacaktır. Yani artı. Ama bir dakika hocam, logaritma 1 bölü 2 tabanında 1 bölü 4 deseydik bu bunun karesi olduğu için 2 başa gelirdi. 2 çıkardı, yine artı. Peki logaritma 1 bölü 4 tabanında 1 bölü 2 deseydik gene bu 2 olacaktı. 1 bölü 2 olacaktı. Gene artı. Yani her ikisi de basit kesirse sonuç artı olacak. Aslında her ikisi bileşik kesirse gene artı olmaz mı? 2 tabanında 2. 2 tabanında 4. O zaman her ikisi de bileşik kesirse yine artı. Peki taban basit, yukarısı bileşik kesirse. Logaritma 1 bölü 2 tabanında 2 mesela. Bu ne olacaktır? Logaritma şu 2 üzeri eksi 1 olacaktır. Şu 2 üzeri 1 hop eksi. Taban bileşik, logaritma 2 tabanında 1 bölü 2 yine aynı sonuç. Neden? Logaritma 2 tabanında 2 üzeri eksi 1, eksi 1 başa gelecek. Yine negatif. O zaman aradığımız görsel artı, eksi, eksi, artı olacak. O da hangi şıkta var? B şıkkında var. Güzel bir soru.
Şimdi yine güzel bir soru. Şekilde 3 tane üst üste blok verilmiştir. En alttaki bloğun yüksekliği diğer iki bloğun yüksekliklerinin toplamına eşit. Yani logaritma 25 tabanında x eşitmiş şu ikisinin toplamı. Ha, bunları ben sayıya çevirebilirim yalnız. Şöyle yazayım mı şunu mesela logaritma 3 tabanında 3'ün küptürü diyeyim. Buna da logaritma 1 bölü 2 tabanında 1 bölü 2'nin karesi diyeyim. Şu 2 de başa gelir. 3 de başa gelir. Logaritma 25 tabanında x neye eşitmiş? 3 artı 2'den 5'e. Yani x eşittir 25 üzeri 5, 5 üzeri 2, 5 üzeri 10. Buraya kadar hallettik. Tamam, bu buna. Buna göre blokların toplam yüksekliği. Blokların toplam yüksekliği şundan 2 tane değil mi? Yani şunu yazabilirim. O zaman x gördüğüm yere bunu yazarsam 25 tabanında 5 üzeri 10 ve bundan kaç tane var elimde? 2 tane. Çünkü bir burası bir burası. Burası zaten buraya eşitti. Bunun değerini istiyor benden. Ha bir dakika, ona gerek yok. Özür diliyorum. Burası 2, burası 3 değil mi? Burası 5. O zaman burası da 5'tir. Hesapladığımda bunu da 5 bulacağım zaten. Benden istediği aslında adamın şu o zaman. 5, 10. Tamamı 10 olduğuna göre cevap şıklarında hangisi 10'u veriyor? Buraya 5 üzeri 10, 5 üzeri 10 şu başa gelecek. 5 üzeri 10 artı 4 gibi saçma bir sayı. 5 üzeri 10. Bu 5 üzeri 10'u verdi. Bu zaten x başa gelirse logaritma 10 1'dir. Yani 5 üzeri 10 çıkar bunun cevabı. Biz 10'u arıyoruz. 10. Burada da 2x başa gelir. 2 tane 5 üzeri 10. Burada da gene farklı sayı var. Doğru cevap B şıkkı olacak. Düzgün çokgenlerden tam sayılara f fonksiyonu aşağıdaki gibi tanımlanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Çokgenden tam sayıya fonksiyon tanımlıyorsun. Yapabilirsin bunu arkadaşlar. Fonksiyonlar her yerden her yere tanımlanabilir. Yeter ki fonksiyonu doğru tarif edin. F çokgen. Tabii çokgenin kenar sayısı n olmak üzere. Logaritma n tabanında n üzeri eksi 1'i n eksi 1'in faktöriyeli. Mesela f beşgen demiş. Taban beşgen. Yukarısı ise 5 üzeri 4 faktöriyel. F kare logaritma 4 tabanında 4 üzeri 3 faktöriyel, yani logaritma 4 tabanında 64 faktöriyel olacak. F kare x'miş. Bu x'miş. Bu ifadenin x türünden değeri. Şimdi bu ifadenin x türünden değerini mi arıyorum ben? X eşittir logaritma 4 tabanında 64 faktöriyel dedim. Buna ben 4 tabanında 64 artı logaritma 4 tabanında 63 faktöriyel diyemez miyim? Taban 4 ve bunlar çarpım konumunda yine 64 faktöriyele eşit. Peki x eşittir 4 tabanında 64 3'tür. Logaritma 4 tabanında 63 faktöriyel zaten benim aradığım değer. 3'ü diğer tarafa atarsanız 4 tabanında 63 faktöriyel X eksi 3'e eşitmiş. Evet, gördüğünüz gibi birbirinden güzel logaritma sorularıyla karşı karşıyayız. Şekilde 3 farklı uzunluktaki tahta parçası gösterilmiştir. Tahta parçalarının toplam uzunlukları 3 birim olduğuna göre x tabanında 2, x tabanında 4, x tabanında 8. 3'e eşitmiş. Logaritma x tabanında bunlar çarpılır. 2 kere 4 8 64. 3'e eşitse 64 eşittir x küp olacaktır. 64 4'ün küpü, demek ki x 4. X 4 ise tabanında 3 birim olduğuna göre logaritma 4 tabanında 64'ü soruyor bize. 4 tabanında 64. 4 tabanında 4'ün küptürü 3 başa gelir. Logaritma 4 tabanında 4 ile çarpılır. Cevap 3 olacaktır. Bitmedi. Bir tane küp var. Bir kenarı A bölü B birim. Burada bir şeyler yapmış. Sanırım seriler oluşturuyor. İlk önce yan yana üst üste. Burada da bir eşitlik var. Her bir ayrıtının uzunluğu A bölü B birim olan küplerden önce A bölü B tanesi yan yana diziliyor. Tamam. Yan yana dizilen A ve B tane küp sırasından A bölü B tane oluşturuyor. Bundan A bölü B tane oluştur ve böyle diz, arda arda sırala. Yani küplerden bir kare oluşturduk şu anda. A bölü B tane burada var. Bundan A bölü B tane yap ve onları da bu şekilde birleştir. Oluşan şekilden A bölü B tanesi üst üste dizilerek. Tamam. A bölü B tanesi üst üste diziliyorsa arkadaşlar burada A bölü B tane var. Burada A bölü B tane var. Burada da A bölü B tane var gibi bir durum oluşur. Önce şu A bölü B ile alakalı şu işlemi bir yapalım mı? A üzeri logaritma 2 üzeri 3. Burada da şöyle yapalım. Biliyorsunuz bunda bu yer değiştirebilirdi. 5B üzeri logaritma 8. Arkadaşlar bu da log 8, bu da log 8. Bunlar giderse <clears throat> özür diliyorum. A eşittir 5B olur. Bu durumda A bölü B 5'tir. Yani bu küpün her bir ayrıtı 5. 5 tane böyle, 5 tane böyle, 5 tane böyle 125 tane küp kullanacağız. Bizden istediği neymiş? Büyük küpü elde etmek için başlangıçtaki küçük küpten kaç tane kullanılmıştır? 125 tane kullanılmıştır. Soru biraz uzun ama tarihleri dikkatli anlamak lazım. Biraz kafa karıştırmak için yapılan işlemler var, farkındasınız. ÖSYM de bunu yapıyor. Cümleler uzun ama anlamak zorundasın. Şimdi yukarıda fx fonksiyonu verilmiş. Bir de f-1 fonksiyonlarının grafiği de var. Yani hem fx'in hem f-1x'in. Fx bu. F-1x bu. F-1x'i bulayım bir kere. Y eşittir Logaritma 2 tabanında x bölü 3 dediğine göre 2 üzeri y eşittir x bölü 3, x eşittir 3 tane 2 üzeri y. Yani f eksi 1 x eşittir 3 tane 2 üzeri x olacaktır. Şimdi bu f eksi 1x fonksiyonu ya, şunu yapalım mı? X'e 0 verelim. X'e 0 verdiğimizde değer 3 olacak. 2 üzeri 0 1. 3 kere 1 3. Yani burası 3 noktası o zaman. Burası 3 noktasıysa gelelim şu fonksiyona. Şu genişliği bulmam lazım ya, dikdörtgenin alanını istemiş. Bu genişliği bulmam için de şöyle yapacağım. Bunun y'si 3. Dikkat edin bu noktada. O zaman fonksiyonum neydi benim? Buydu. Bunu 3'e eşitliyorum. Logaritma 2 tabanında x bölü 3 3'e eşitse x bölü 3 eşittir 2 üzeri 3 yani 8 oluyor. X bölü 3 eşittir 8'den x eşittir 24 olacaktır. Burası 24, burası 3. 3 kere 24 72. Buradaki dikdörtgenin alanı. Hadi bakalım. ABC bir üçgen ve şu açılar birbirine eşit. Verilenlere göre x kaçtır? O zaman ne yapmamız lazım? Üçgende dış açıortay kuralını bilmemiz lazım. Neydi? Eğer böyle bir dış açıortay verilmişse bebek arabası, yelkenli her şeye benzetilebilir. Bunun buna oranı, bunun buna oranına eşittir. Yani x artı 1 bölü bunun tamamı logaritma 2 tabanında 5 artı logaritma 2 tabanında 3 eşittir bunun buna oranına. Yani x bölü logaritma 2 tabanında 3. Şimdi burası logaritma 2 tabanında 15 yapar. Burada bir sıkıntı yok. Arada artı varsa çünkü bunlar ne yapılır? Çarpılır. Şimdi içler dışarı çarpımı yapalım. X çarpı logaritma 2 tabanında 15 eşittir. X çarpı logaritma, çarpmama da gerek yokmuş ama 3 artı logaritma 2 tabanında 3. Aha da bunu bu tarafa atarsak x çarpı logaritma 2 tabanında 15'ten logaritma 2 tabanında 3'ü ne yapacağım? Çıkartacağım. Burada logaritma 2 tabanında 3 var yine. Hangi özellikten dolayı? X'i ortak paranteze aldım. Şimdi de tabanları aynı, arada eksi varsa bölünürler. Logaritma 2 tabanında 5 olur tekrar burası. Eşittir. Karşı tarafta da logaritma 2 tabanında 3 var. Ben x'i bulmak için bunu buraya bölü olarak gönderdim. 2 tabanında 5. Ve son hamle. Nedir son hamle? Dikkat edin lütfen. Tabanlar aynıysa ben bunu logaritma 5 tabanında 3 olarak ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. O zaman x'in uzunluğu direkt logaritma 5 tabanında 3 olacaktır. Evet, soru çözümleri aslında hiçbir zaman bitmeyecek. Sürekli olarak sizler için videolar çekeceğiz. Logaritma ile bu var. Daha önceki videolarımıza baktığınızda logaritma ile ilgili milyon tane soru çeşidi var. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.